bin dokuz yüz on beş Anadolu, ayaklarda çarık yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp ve Balkan yenilgileri. Gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Düğün yok, dernek yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüten ocak yok.
On beş Haziran Sabah üzüm hoşafı, öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran Sabah yok, öğle yok. Akşam üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. sekiz Ağustos Sabah yarım ekmek, öğle yok, akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşürmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok.
Perde bayağı bir incelmiş.
Sonra hepsinin adının başına birer Mehmet eklendi. Mehmet Emin, Mehmet Ziya, Mehmet Bayram. Hepsi aynı oldu ateşin kızıllığına dönerken gökyüzü. Anasına, sevdiğine, yavrusuna bunu diyebilmeyi çok istedi Mehmet Emin. Şimdi bir bireyle anan yeni adımı, saçımı okşar, kulağıma fısıldardı yavaşça. Oy benim Mehmetciğim, oy benim Memi'm. Oysa bu sesi bir daha asla duyamayacaklardı. Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden rahat ve güzel günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu. Anafartalar cehennem, anafartalar kemiğe dayanan bıçağa direniyor. Bir adam var anafartalarda. Şahin bakışlı, çelik duruşlu bir adam. Yarbay Mustafa Kemal bu. Biliklerini özgürlüğün kanı dolarken kalbinde özgürlüğün ateşi tutuşuyor. Ve veriyor emrini Mustafa Kemal. Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İlk oturum daha sakindi ya.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Anafartalar akıyor düşmanın üzerine ama nasıl akıyor sağanak sağanak. elli yedinci alay saldırıyor kartal misali, mevzilere sığmıyor ümitler. Bir umut ki özgürlük, bir umut ki dünyaya bedel. elli yedinci alay bütün benliğini çılgın çarpışmalarla anafartalarda sınıyor. Anafartalarda kefen gibi sararken toprak, denizin soğuk suyu ile yıkanıyor şehitler. Taşlar dile gelmeyi hiç bu kadar istememişti. Bunca şehidin ağırlığını nasıl taşırım diye çığlık çığlığa haykırmadı toprak. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor.
Bu dönem başka gösteri olacak mı sahi hocam? Bu dönem başka gösteri. Mezuniyet falan.
Çanakkale'de kıpkızıl kanadıyla hüzün dolaşıyor. Kartallara meydan okuyan ak güvercinlerin cesaretine yoldaş oluyor tekbir sesleri. Hallaç pamuğu gibi atılırken mevzilerden Anzak ve İngiliz askerleri. Öldürdüğü düşmanın cesedine basmayı ar sayacak kadar mübarek Mehmetçik. Kuşları bile esirken bu vatanın yaşamayı helal saymıyor Mehmetçik. Ben ölmeden ölmeyecek bu vatan.
Suları yararak ilerleyen dev bir gemi, Ocean bu. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam gözetliyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı'yı. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Haydi kaldırabilirsin iki yüz yetmiş altı kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruluyor Ocean gövdesinden. Sulara gömülürken Ocean, Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor.
Okul sıraları bomboş Galatasaray Lisesi'nde. Okul sıraları yaslı İzmir Lisesi'nde. Okul sıraları ağlamakta Kayseri Lisesi'nde. Çünkü kalem tutan eller okuldan mezun olmadan hayattan tam not alıp mezun olmak için Çanakkale'ye akıyor. Kalem tutan eller silah tutuyor özgürlük aşkına, bayrak aşkına. Ve okullarda yapılırken yoklamalar, isimler okunduğunda hiç cevap gelmiyor boş sıralardan. dört yüz elli altı Emrullah, sekiz yüz on yedi Mustafa, yedi yüz yetmiş beş Yunus Emre, üç yüz on sekiz Emin.
Emret komutanım. Emret komutanım. Emret komutanım. Emret komutanım.
Bu yıl mezun veremedi pek çok lise. Nice İbrahimler, nice Mustafa'lar, nice Eminler, Mehmet olup düştüler toprağa. Vatan aşkına, bayrak aşkına, özgürlük aşkına. Ve bir daha hiçbiri dönmedi o sınıflara.
Buradayız.
Mehmet olup toprağa düştü gencecik fidanlar. Analar, eşler, evlatlar hiç dönmeyecek yiğitleri beklediler. Haberleri kor oldu, düştü gönüllere ve bir daha geri dönmedi gidenler.
Sen ki azara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu hukuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.
Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adıdır Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazıldığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yeşeren topraktır Çanakkale. Vatana kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, Kastamonulu, İzmirli, Diyarbakırlı, Antepli, yüz binlerin omuz omuza yazdığı bir zaferdir Çanakkale. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelecektir. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.